Evet değerli izleyenler, güzel bir günden merhabalar. Geçen sene bu bölgede görüntülemiş olduğum topal bir ayı vardı. Sol ön ayağı kopuktu. Onu daha sonra gözlemlememize rağmen e, görememiştik. Ama bugün tekrar bir yıl sonra tekrar görme şansımız oldu. Yaşıyor hala. Şu anda karşıda yiyecek arayışında, ininden yeni çıkmış olmalı. Evet, e, zomla Furkan burayı. Topal ayının hemen üst tarafında da tekeler var, yaban keçiler var. Onları da görüntülüyoruz şu anda ama e, aslında drone kaldırmayı düşünüyordum ay- ayılar için. Fakat e, bu hayvanın durumu olağanüstü bir durum olduğundan drone korkutup koşturacaktır onu. Dolayısıyla zora sokacaktır hayvan. Onun için drone kaldırmaktan vazgeçtik.